Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Dollar, dollar, dollar.
Herkese günaydın. Bugün beş Kasım Perşembe günü. Ee, çok önemli bir güne artık girmiş bulunmaktayız. A B D seçimleri olsun, e, Cuma günü zaten tarım dışı istihdam verisi olsun, e, ekonomik takvim açısından yoğun, e, günlere girmiş bulunmaktayız. E, bir yandan tabii bütün dünya seçimleri bekliyor. Seçimleri de, e, onlara da değineceğiz. E, şu anda yanımda, e, etnik adam var. Ee, Bora Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın herkese. Bugün nereden geldim biliyor musun?
Günaydın. Bugün de İngiltere'den geldiniz ama şöyle İngiltere mi? Başka yerden mi geldiniz?
Başka yerden geldim.
Nereden geldiniz?
Söylemeyeceğim bugün.
Ee, İngiltere'de de karantina ile ilgili haberimiz var. Onu aktaracağız.
Almadılar beni zaten.
Ee, ama öncesinde, e, hemen seçimle ilgili konulara biraz değinmek istiyorum. Şöyle bir İzmir'i alalım. Ee, şöyle genel haritada bir durumu inceleyelim.
İzmir mi?
Ee, İzmir gelsin şeklinde. Ee, şu anda mesela, e, evet bu A K yazan altta yer alan, e, AK Parti'de <laughs> şey olmasın, e, Alaska, e, ve, e, Hawaii falan o taraflar olması lazım.
Hay.
Hayır. Ee, yine, e, seçimde şu anda hatta şöyle bir yandan şey yapalım, e, koltuk sayısını da, e, aktaracağız. Şöyle görüntümüzü de vermiş olalım. E, Biden önde götürüyor iki yüz altmış, iki yüz yetmişe çok çok az kaldı. Grafiğimiz de var. Senatomuz da her bir şeyimiz var. E, tam Fatih Portakal gibi oldu şu anda. E, şöyle biraz, e, genel durumdan bahsedelim. E, şu an Biden önde götürüyor ancak, e, seçimlerle ilgili, e, Senato'da, e, Cumhuriyetçilerin önde olduğunu belirtmek lazım. Her ne kadar Temsilciler Meclisi'nde Demokratlar yani Biden taraftarı önde olsa da, e, Senato kısmında Trump'ın, e, önde götürmesi aslında işi biraz baltalayacak şekilde bir gelişme diyebilir miyiz?
Hem o şekilde hem de e, Biden'ın da iki yüz altmış dört delegeli seçimi kazanmaya hazırım açıklaması diğer tarafı da ateşliyor. Yani bir yandan Trump teşekkür ediyor halkına, bir yandan Biden teşekkür ediyor.
Biri ben kazandım diyor, diğeri ben kazandım diyor.
İkisi de ben kazandım diyor. Kaybeden yok anlaşılan bu şeyde, seçimde.
Kaybeden biz olduk.
Bizdeki gibi yani.
<laughs> Eee, şimdi, eee, bir yandan, eee, aslında çok önemli eyalet bir gün öncesinde Trump kazanmıştı ancak o eksiği tamamladı Biden.
<laughs>
Eee, bununla beraber de tabii koltuk sayısını da arttırıyor. Eee, iki yüz altmış dört, iki yüz yetmişe hiçbir şey kalmadı yani altı tane şey. Trump iki yüz on dörtte kaldı. Eee, bu arada grafik üzerinde de yorumlamalar yapacağız, eee, teknik adam. Eee, şimdi grafiğe baktığımız zaman oylama giderek artıyor ve şurada bir pik <laughs> görebiliyoruz. Eee,
Yükselen bir trend var. iki yüz on dört geçilmedikçe aşağı yönlü.
e, iki yüz on dörtten aşağı fiyatlama olursa, aşağı oylama olursa Trump'ın oyu daha fazla düşebilir. iki yüz altmış dörtten yukarıda iki yüz yetmişe kadar bir potansiyel görüyorum ben yani.
Var, orası bir teknik direnç bölgesi zaten. iki yüz yetmişte bir duraksama olacak.
iki yüz yetmişten, iki yüz yetmişten hem tepki alacaktır. Ee, hatta o tepkiyi kırabilir de yani. Karşılıklı tepkileşme de görebiliriz yani.
Küfürleşmeye kadar gider yani bu.
Gidebilir. Ee, çok fazla çirkinleşme bekliyorum. Asıl önemli olan konu, yani dikkat etmemiz gereken konu şu. Yani, e, Senato Meclisi, e, şunu, İzmir gelsin mi <laughs> falan diye. E, şu an Senato Meclisi'nde kırk dokuz oyla, e, Trump'ın önde götürmesi demek şuna bağlanıyor aslında. Teşvik paketi her şekilde çıkacaktır ama, e, Biden'dan gelecek bir teşvik paketi Senato'da kolay kolay geçmeyebilir. Yani özellikle bu şekilde iki yıl boyunca bir, e, politikalarda bir yavaşlama görebiliriz bu şekilde bir tablo oluşursa eğer. E, bu da tabii, e, genişlemeyi olsun, e, yer yer alınacak kararlarda Senato'dan geçmeyecek oylamalar olabilir. Etkisi bu yüzden önemli. E, piyasa bu yüzden de bir tedirginlik, e, yaşıyor diyelim. Hatta biz piyasayı biz şöyle değerlendirebiliriz. Yani şuradaki görsel, e, Ganalılar, e, piyasayı, e, belirlemiş olsun diyelim. Ve bir yandan aslında, e, Bloomberg'deki haberlere de değinmek istiyorum artık. Onlara da geçelim. E, yoksa direkt seçim programına dönmeye başladık Bora Bey. E, şimdi özellikle, e, Çin Global Times'da A B D düşüş sürecinde şeklinde bilgilendirme var. E, İngiltere ilişkilerin iyi şekilde sürdürüleceğine güvenim tam demiş, e, A B D ile, yani seçim sonrası A B D ile olan ilişkilerinde. İran, e, başkan kim olursa olsun uluslararası hukuka uymalı. Yani İran bir sitem etmiş adeta. Yani bize bir şey yapmayın dercesine. E, bu gibi yankılar mevcut. E, bir yandan, e, şey de belirtmek lazım. E, A D P tarım dışı özel sektör. Yani E, istihdam verisi beklentilerin altında kaldı.
Öncü veri kötü geldi.
Kötü geldi. E, Cuma günkü veri de kötü gelebilir. Ama e, piyasa şu an bunu fiyatlamıyor tabii ki, seçim fiyatlıyor. Bunu belirtmiş olalım. E, çok önemli bir haber aslında İngiltere tarafında. İngiliz perakende devi e, John Lewis bin beş yüz kişiyi işten çıkarıyor. E, şirket iki bin yirmi ikiye kadar yaklaşık üç yüz milyon sterlin tasarruf planladığını açıkladı. E, şimdi bununla ilgili düşündüğümüz zaman bu kadar teşvik nereye gidiyor? Yani şirketler de e, çalışanlarını çıkartıyor. E, yani aynı zamanda Marks and Spencer markası da var. Yani viral olmasın ama e, Marks and Spencer doksan dört yıl sonra zarar yazdı. Yani koskoca firma doksan dört yıl sonra zarar yazdı. İngiltere'nin e, durumunu biraz özetlemek için e, bu şekilde bahsetmiş olalım. İngiltere'de bir de yarın e, ulusal çapta karantina ilan edildi. E, ya tabii belli saatlerde dışarı çıkmak yasak gibi, e, spor amaçlı çıkılabilir gibi kararlar da var. E, Marks and Spencer'ı söyledik bir yandan. Şöyle Avrupa Birliği ve İngiltere arasındaki hala Brexit belirsizliği devam ediyor. Yani balığı mı halledeceksiniz, balıkçılığı mı halledeceksiniz, ticareti mi halledeceksiniz? E artık koskoca iki tane şey yani, e, birleşik şey, e, kurul diyeyim artık, ne diyeyim. Biri Av-, e, Avrupa Birliği, diğeri de Birleşik Krallık. Yani, e, çözüm bu kadar uzak olmamalı. E, bu haberi de böyle geçelim. E, petrolde tabii teşvik paketi aslında şöyle bir şey. E, şu an Biden önde götürüyor ya da fark etmez Trump da önde götürebilir. Ama, e, teşvikle ilgili, teşvik paketleriyle ilgili, e, haber geldiği zaman Biden öndeyse bu sefer Senato'da Trump olduğu için teşvik paketi geçmeyebilir. Bu yüzden bir tedirginlik görebiliyoruz ama bu tedirginliği endekste göremedik. Endeksler, en-, endekslerde yükseliş devam ediyor teşvik paketleriyle ilgili. Ee, onlara da değineceğiz ve son olarak İstanbul'da, e, ya çok alakası dünya gündeminden bir an İstanbul'da geçtik. Ee, özellikle yani Türkiye'de vaka sayılarının arttığını belirtmek lazım. Bununla ilgili önlemler de gelmeye başladı. İstanbul içerisinde, e, yirmi ikiden sonra hayatı durduruyorlar gibi bir şey olacak. E, çoğu yer kapalı olacak yani paket servisi hariç.
Vakaların yüzde kırkı İstanbul'da.
Lokantaları. Evet, evet. Yani o açıdan önemli <clears throat> diyelim ve bugünkü ekonomik takvime bakalım. Ekonomik takvimde neleri takip edeceğiz onları hemen size aktaralım. İngiltere'den veriler vardı. Ee, biraz önce onlar açıklandı. Faiz oranı kararı, e, yani İngiltere'nin faiz oranı kararı aslında çok fazla bir şeye yaramıyor diyelim. E, İnşaat Satın Alma Müdürleri Endeksi var on iki buçukta yine İngiltere'de. E, on beş otuzda, e, Merkez Bankası Başkanı Bailey konuşacak da yani bari seçim bitsin öyle şimdi.
Çok bir etkisi olmuyor yine ya.
E, bu arada e, Trump da ben seçimi kazandım diyor. Biden da ufaktan ben seçimi kazandım diyor.
Ya hepimiz kazandık. Hep beraber kazandık.
Yani e, bir de bu arada iki tane bağımsız var. Biri Kanye West falan. <laughs> E, iki tane bağımsız aday var. E, onlara da selamlar olsun. E, yine e, F E D'den faiz kararı bir e, değişiklik beklenmiyor ancak e, yani seçim ya şu, yani hiç ekonomik takvimin önemsiz olduğu, tamamen aslında seçimin ön planda olduğu bir e, süreçteyiz, bir haftadayız diyelim.
Şu durumda sürpriz bir şey olacağını hiç sanmıyorum ya.
E, şöyle grafikleri de artık e, şunları da kaldıralım yavaştan ve paritelere doğru geçelim. E, şöyle şunları da kaldıralım bir yandan. Ama Senato gerçekten önemli.
Evet.
Yani e,
Senato ile ilgili zaten bölünmüş bir durum söz konusu olursa çıkacak kararları da etkileyecek.
tabii.
Sürekli bir şey, e, çakışma halinde olacak.
Yani o yüzden iki yıllık bir süreçte, yani bu şekilde sonuçlanırsa iki yıl boyunca e, A B D'nin politikalarında bir yavaşlama sezebiliriz. Yani yavaşlama görebiliriz. E, hemen Euro dolara bakalım. Euro dolarda e, aslında yine şöyle e, bir yükseliş var ama e, yani dolarda bir değer kaybı olarak karşımıza çıkıyor. Ancak e, bir nokta on yedi otuz sekiz üzerinde on yedi yetmiş ve on sekiz otuz seviyelerini takip edeceğiz. Aslında on yedi yetmişi geçmesi biraz daha yukarı yönlü e, baskıyı arttırabilir mi?
Evet, yani o bölgenin üzerinde bir kalıcı hareket olursa tabii ki burada olduğu gibi değil. Yani burada oluşan hareket tamamen e, şey, spekülatif haberlerle alakalı. Çok sert yukarı atışlar var. Aynı şekilde tekrar geri inişler. Yani şu bir mantığı var mı şu hareketin?
Tabii.
Teknikle hiçbir şekilde açıklayamazsın bunu. Bu resmen belirsizlik hareketi.
E, o yüzden biraz daha hani böyle seçim de olduğu için e,
Evet, normal yani çok normal hareketler. Ama dediğin gibi on yedi yetmişin üstünde kalması lazım.
biraz daha böyle aralıkları, yani on yedi yetmiş üzerinde bir kalıcılıkta e, on sekiz otuz ve hani yukarı fiyatlar oluşabilir. E, on yedi yetmişin üzerinde kalıp bir anda aşağı fiyatlama görebiliriz. Yani her an her şey olabilir ama e, en azından seviyelere e, dikkat etmek lazım. Geri çekilmelerde e, on altı seksen aşağısında bir fiyatlamada da satış baskısı artabilir. Yani şurada da görüyoruz ama bu e, farklı bir etken tabii ki. Ancak on altı seksen aşağısında fiyatlamada on altı yirmi yedi, on altı on iki gibi seviyeler hala hedefimizde olacaktır diyelim. Ee, Euro dolarla ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yani aslında konuşacak çok fazla şey de yok Euro'nun.
Dünden beri aslında grafiklerde bir değişiklik olmadı aşağı yukarı. Bir iki tane sadece.
Şöyle sterline geçelim. Sterlinde de e, Yani dünkünden benzer bir tabloyla hala karşıdayız. Ee, bir nokta yirmi dokuz doksan aşağısında yirmi dokuz on, yirmi sekiz yetmiş seviyelerine doğru geri çekilme oluşabilir. Bu bölge önemli sterlinde. Ee, yukarı fiyatın, fiyatlamada da özellikle bir nokta otuz altmış yedi ve otuz seksen seviyeleri önemli olacaktır. Ee, hala bunu takip ediyoruz. Bu aralıklardan bir yukarı veya aşağı bir, e, sarkma olursa buna göre, e, fiyatlamalar hızlanabilir. Yani hacimli yükseliş veya hacimli düşüş görebiliriz bu bölgeler dahilinde. Buna dikkat etmekte fayda var. Esasında artık, e, gel gelelim biraz altın, biraz, e, endeks bakalım. Altın artık kıracak gibi görünüyor, e, Bora Bey. Özellikle bin dokuz yüz on bir on dört seviyesi üzerinde yirmi bire kadar neredeyse hedef mevcut. E, yükselişlerde yirmi biri baz alabilir miyiz? Ya da nelere dikkat etmemiz lazım?
Ya on dokuz otuz üç ile on dokuz on altı, on dokuz on dört, yani bu aralık önemli. Hani on dokuz on dördün, on dokuz on beşin üzerinde bir kalıcı hareket on dokuz otuz üçe, otuz üçe kadar fiyatı götürebilir. Ama yani nedense hala ben bir, e, tekrar yeni bir aşağı yönelim olacağını düşünüyorum. Hatta on sekiz yirmi, on sekiz yirmi beş bandını, e, dikkat çekmiştim oraya da.
Hı hı. Ama bir yandan da yani şu an, e, belirsizlik de giderek artıyor A B D tarafında.
Şu an öyle bir görüntü söz konusu değil. Evet.
Yani, e, sadece bir taraf keskin bir kazanma gösterse, kazanım gösterse, e, belki altında biraz daha düşüş olabilir. Ancak, e, şu an Trump senatoyu alıyor, Biden şeyi götürecek ama, e, bu ciddi problem yaratabilir.
Evet.
Yani politikaların yavaşlaması, yavaşlayacak olması altını yukarı doğru fiyatlayabilir. Yani belki öyle bir satış baskısı görmeyebiliriz. Tabii net bir şey değil. Yani, e, saatler içerisinde şöyle bir grafik de oluşturabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var.
Ya bir anda çok ciddi sıçrama da olabilir. Yapmadı mı daha önce? Sol tarafa bakarsak görebiliyoruz.
Evet, evet. Ee, yani bu bölge önemli. Bu bölge üzerinde seyretmesi en azından yükseliş yönünde olumlu diyebiliriz. Geri çekilmelerde en azından bin sekiz yüz seksen dokuz aşağısında bin sekiz yüz yetmiş yedi, e, seviyelerine doğru geri çekilme olabilir. Zaten bin sekiz yüz altmış beş ve bin sekiz yüz elli iki seviyeleri hala orada olduğu gibi duruyor yani.
Aynen.
Seviyelerde çok fazla bir değişiklik yapmıyoruz. E, altınla ilgili değerlendirmemiz bu şekilde olsun ve ardından <clears throat> DAX'a bakalım mı?
Hadi bakalım.
Evet, dax çok kritik bir seviye demiştik dün de. on iki bin üç yüz otuz üç nokta elli seviyesini geçti ve üzerinde seyrediyor.
Yani burada kalıcı olması gerekir. Hacimli yükselişin devam etmesi gerekir. Haricen buradan bir düzeltme olması da muhtemel. Çünkü bu seviyenin ne kadar önemli olduğunu zaten dile getirmiştik.
Şöyle grafikte de şöyle görebiliyoruz aslında.
Evet.
Buradan yukarıda bir, e, yükseliş yönlü, e, hareketlilik görebiliyoruz. Buranın üzerinde bir kalıcılıkta benzer bir etki oluşturabilir.
Ee, geri çekilmelerde tekrardan on iki bin üç yüz otuz üç nokta elli aşağısında on iki bin otuz beş gibi seviyeleri takip edeceğiz.
Evet, yani bu bölgenin üzerinde kalıcı olursa oraları artık zaten unutacağım.
Ee,
Ama e, takip etmek lazım. Dediğin gibi şu mevcut karmaşa ortamında.
çok şey yapmamak <laughs> lazım gibi bir <laughs> Tabii, e, teşvikle ilgili haberleri sürekli söylüyoruz aslında.
Ya çok böyle kurcalamamak lazım. <laughs>
Gün içerisinde yüz kere teşvik diyoruz herhalde. E, teşvikler önemli olacaktır. E, endeksler de çok ciddi bir yükseliş göstermeye başladı Biden'la beraber. E, etkisini göreceğiz. E, on iki bin üç yüz otuz üç yukarısında on iki bin beş yüz, beş yüz seksen, altı yüz elli, yedi yüz on yedi gibi, e, seviyeleri takip ediyor olacağız. Diyelim ve Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta maşallah, e, yirmi sekiz bin kırk dört seviyesi üzerinde yirmi sekiz bin iki yüz yirmi, iki yüz diyelim hatta iki yüzlere doğru artış göstermişti. E, bu artışını devam ettirebilir. Yani endekslerde biraz olumlu hava görüyoruz an itibariyle. E, bu yükseliş etkisiyle beraber yirmi sekiz bin iki yüzün üzerinde kalması yirmi sekiz bin altı yüzleri de, e, hedefe koyacaktır yani. Geri çekilmelerde en azından, e, yirmi yedi bin sekiz yüzün aşağısında bir fiyatlama görmemiz lazım ki tekrardan bir satış baskısı oluşsun. Bunu göremezsek, e, yukarı yönlü hareketinde devam edebilir. E, Dow Jones'la ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yani yok aslına bakarsan. Seviyeleri takip etmemiz lazım. Hani çok sağlıklı bir e, hareket de söz konusu değil. Bir geliş yaptığı yerde çok fazla spike atarak hareket gerçekleşmiş. Şu an oradan da e, son yükseliş mumunu e, aşağıya, yani tersine çeviren bir mum da vermiş. Ama hala çıkış devam ediyor. Yani çok böyle sağlıklı e, bir görünüm görüntü yok aslına bakarsan. E, şu anda zaten önemli seviyelere kadar yükselmiş durumda. Yani tepki aldığı yerden daha önce sert düşüşün başladığı bölge.
Evet.
Bu alanı takip etmek lazım.
Burası.
Eğer bu bölgelerin üzerine de yeni bir atak gelmezse, ki benim tahminim sert hareket olması yönünde. Hani artık e, böyle mızmızlı çıkışlar değil de kararlı bir çıkış veya kararlı bir iniş.
Ya şunlar mızmızlı iniş veya mızmızlı çıkış değil yani Bora Bey, bunlar az buz değil yani. <laughs> Yani yirmi sekiz binden yirmi altı bine düşüyor tabii.
Evet, geleceğini değiştirir, geçmişini unutturur.
Ee, evet, e, bir şey atasözüydü sanırım. Ee, <laughs> e, şimdi Dow Jones'la ilgili bu yorum yapalım.
İngiliz atasözü. <laughs>
S and P'ye çok kısa bakalım şöyle. üç bin dört yüz yetmiş üzerinde üç bin beş yüz hedefimiz var. üç bin beş yüz önemli bir seviye. üç bin beş yüzden yukarı fiyatlamada, e, alım yönlü baskı daha fazla artıp üç bin beş yüz elli ve üç bin altı yüzlere doğru artış görebiliriz. Kesin net değil bakın. Geri çekilmelerde, e, üç bin dört yüz otuz aşağısında bir fiyatlama satış baskısını hızlandırabilir. E, seçim sonrası aslında, e, belli olacak bir şey. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta, e,
Oo. Biden'ı fiyatlamaya devam ediyor.
tek tek yani on bir bin üç yüz kırklar vardı. E, yani, e, çok bu kadar muazzam bir değişim. Yani çok ciddi bir hareketlilik mevcut. E,
Paylaştık bunu da aslında beklediğimiz hareketti. Ee, Telegram'da da gönderdik. Neden bunu paylaştık?
keşke Bora Bey baksaydık, inceleseydik.
Bunun farkı ne demiştik? Bu teknoloji ağırlıklı bir borsa ve Biden'ın şu an önde götürmesi, Biden'ın kazanacağı şeklinde fiyatlaması da e, neye fayda sağlıyor? Adam zaten teknolojik bir adam yani. <laughs> Yaşlı ama teknolojik yani adam.
<laughs> E, ş-, yükselişlerde yeni seviye vermiş olalım. E, on iki bin yüz elli seviyelerine doğru artış görebiliriz. Yani hatta şöyle diyelim, tam, e, nokta atışı da yapılmaz aslında. on iki bin iki yüz otuz ve on iki bin yüz elli, e, arası bir fiyatta tepki alıp geri fi-, e, fiyatlama gösterebilir. Geri çekilme gösterebilir. Ancak burayı da kırarsa, e, daha nice gönüller kırılabilir. E, ona dikkat etmek lazım. Geri çekilmede en azından on bir bin yedi yüz yetmiş aşağısında bir sert bir hareket izlersek, yani Biden çıkar der ki ben seçildim ama, e, teknolojiyle ilgili gelişmeler konusunda sizlere yalan söyledim <laughs> falan diye bir açıklama yaparsa, e, hemen kafalarda çalacak müziği de bu arada vermiş olalım yani.
Kesin satışı vardır.
Yani Biden çıkacak diyecek ve, e, teşvik meşvik yok, teknoloji meknoloji yok. Bir anda, e, Allah korusun vallahi aşağı çakar, <laughs> çakabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. E, petrole bakalım. Petrolde, e, yükselişler devam ediyor ancak bir, e, yine Bloomberg'de haber yer alıyor. Teşvikle ilgili olumsuzluklardan dolayı petrolde bir geri çekilme yaşandı. Yani şimdi bu geri çekilme yaşandı ama burası şey değil miydi arkadaşım? Bu nasıl bir, e, şey yani yanlış mı haber yapıyor Bloomberg? Bazen onu şaşırıyorum. E, biraz bir geri çekilme var. E, özellikle şöyle bir otuz dokuz yetmiş yedi seviyelerine de çok yaklaşmıştı aslında.
Evet.
Buralara doğru bir artış görebiliriz hala. otuz dokuz yetmişlerin üzerinde bir kalıcılıkta tekrardan kırk birleri konuşacağız tabii ki. Ancak buranın geçemezse geri çekilmeyle beraber otuz sekiz elli, otuz sekiz, otuz yedi otuz, otuz altı seksen beş gibi seviyelere doğru da geri çekilme olabilir. Son olarak da YouTube'dan gelen sorular varsa onu, eee, değerlendirelim. Çok güzel. Eee, YouTube'dan henüz bir soru gelmemiş. Eee, o zaman Money Talks'tan bugünlük bu kadar diyelim. Eee, yine gün içerisinde Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Eee, görüşmek ümidiyle.
Herkese iyi haftalar.